Olağanüstü kurultayımız var. altı Nisan Pazar günü. Biz de bu etkinlikler yarın Fetih Yürüyüşü'nden sonra Ankara'da olacağız. Biliyorsunuz şu ana kadar herhangi bir başka aday yok. Genel Başkanımız Özgür Özel tek aday konumunda. Tabii son dakikaya kadar aday olmazsa tabii ki bugün için söylüyorum. Biz de bütün bu yapılan operasyonlara, bütün bu ülke içerisindeki yapılan haksızlıklara karşı Genel Başkanımıza, Cumhuriyet Halk Partimize sahip çıkmak üzere Ankara'da olacağız. Ben de bir kurultay delegesi olarak Ankara'da olacağım. Bu kurultayın, olağanüstü kurultayın alınması, kararının alınması biliyorsunuz on beş gün içerisinde karar alındı ve iki gün sonra da yapılacak. Kamuoyunda, basında, medyada çok fazla tartışıldı. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacağı, işte kongrelerin iptal edilerek oradaki kurultayın dört beş Kasım'da iki bin yirmi üçte yapılmış kurultayın aslında bir şaibeli kurultay, geçersiz kurultay izlenimi verilmesine karşı en güzel cevap da altı Nisan'da yapılacak olan kurultayda genel başkanımızın ve parti meclisinin artık ne kadar yenilenir, ne kadar devam eder bilemiyorum, e, alacağı güven oyudur. Bununla birlikte biz altı Nisan'dan sonra derhal ve acilen erken seçimle ilgili de zaten imza kampanyası biliyorsunuz başladı. Türkiye'nin dört bir yanında beş milyona yaklaştı. E zaten şu andaki ülkenin hem ekonomik durumu, hem siyasal durumu, hem yapılan bu birçok haksızlıklar, hukuksuzluklara karşı da bir erken seçim şart. Bir halkın sandığa gidip kendi tercihini artık göstermesi gerekli durumu ayyuka çıktı. Dolayısıyla kurultaydan sonra da sanıyorum ki erken seçim çalışmaları da start alacaktır.
Başkan, parti meclisi için de bir yarış olacak. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Kılıçdaroğlu e, aday olmayacağını ifade etti. Parti meclisinde Bursa'nın temsiliyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Birçok adayın ismi konuşuluyor kulislerde.
Tabii şu anda parti meclisinde yöntem nasıl olacak? Açıkçası ben de tam onu tam olarak ben de bilemiyorum.
Değişiklik olacak mı daha doğrusu?
Çünkü hani blok liste de konuşuldu ama son aldığım duyumlara göre blok liste olmayacak. Ee, çarşaf listeyle gidileceğini biliyor ama dediğiniz gibi son gün bunlar belli olur. Önceden biz sadece kulis bilgilerini duyduklarımızı paylaşabiliyoruz. Bu eğer çarşaf liste olursa da büyük oranda parti meclisinin korunacağını ben yine kulis bilgilerden edindiğim bilgi bu. Ufak değişik, tefek değişiklikler olabilir. Çünkü bir buçuk yıldır gelemeyen, katılamayan arkadaşlar olduğunu duyuyorum. E, onlar açısından da bir yenilenme ihtiyacı olabilir. Ama ben de sizler gibi o gün liste açıklandığında oy kullanmaya giderken hep birlikte bunlar çünkü son dakika olur biliyorsunuz. Göreceğimiz listeyle değişecek mi, korunacak mı ya da ne kadar değişecek, orada biz de hep birlikte şahitlik edeceğiz.
Evet.
Ee, Başkanım bir de e, görev sürenizin bir yıl doldu. Dolayısıyla bununla ilgili bir e, değerlendirme yapacak mısınız?
Haftaya biraz.
Tabii ki.
Geniş bir şekilde haftaya yapacaksınız ama önce bir giriş yapmamız açısından özetle neler söylersiniz?
Tabii.
Bir yıl geride kaldı artık.
Şöyle on iki, evet, on iki Nisan Cumartesi günü planlıyoruz. Çünkü bu olağanüstü kurultay olması, bizim Osman Gazi Yanma ve Fetih Şenliklerinin de başlangıcı olmasından dolayı bu hafta biraz da yoğun geçecek. Dolayısıyla bir dahaki hafta Cumartesi günü sizlerin de katılımıyla bir yılımızı değerlendireceğiz. Hem <clears throat> sizlerden gelecek işte sorular, öneriler, görüşleri de alacağız. Hem de neler yapmışız. Bundan sonra ne yapmayı planlıyoruz. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum. <clears throat> sekiz yıl milletvekilliği yaptım. sekiz gün gibi geçti. Bir yılda bir gün gibi geçti. Bu kalan dört yılda çok hızlı geçecek. Burada hızlı hareket etmeye çalıştık. Gelir gelmez hemen planlarımızı, kadrolarımız zaten hazır olduğu için temeller attık, açılışlar yaptık, planlamaları yaptık. Bundan sonra da birazcık daha planlı geçerek, çünkü gerçekten baktığımızda ekonomik açıdan ülkenin durumu gibi belediyelerin durumu da çok parlak değil. Özellikle bu yıl, belki bir dahaki yılda ekonominin çok hızlı toparlanamayacağını öngörürsek daha temkinli, daha ayağa yere basan projeler, belediye kasasından herhangi bir para çıkmadan yapılabilecek faaliyetlerle bu yılda geçirmeyi planlıyoruz ama dediğim gibi on iki Nisan Cumartesi sabahı kapsamlı bir toplantı yapacağız zaten.